Herkese merhabalar astroloji severler. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. on yedi Ekim Koç burcundaki dolunayın burçlara etkilerini konuşacağız. Dolunay dedik ki kaosla geliyor. Skandallar, kavgalar, dövüşler, ondan sonra çok daha fazla negatif enerjiyi beraberinde getiriyor. Dolunaylar zaten bitişleri temsil eder. Eril ve dişil karşıtlığını bizlere simgelerken bugün biraz daha dolunayı sabit yıldızlar üzerinden yorumlayıp sonrasında da burçlara geçmek istiyorum. Bana göre evet, gezegenlerin çok fazla etkisi var ama biliyorsunuz ki kaderi her zaman sabit yıldızlar belirler. Dolunay esnasında Ay Şiron kavuşumu sırasında Eris çok devrede olacak ve Eris kavgayı, savaşı, skandalları temsil eden bir sabit yıldızdır. Bu enerjileri aslında Eris açığa çıkartıyor. Koç zaten biliyorsunuz bir ateş elementi. Dolayısıyla yangınlar, patlamalar, yükselendeki Oğlak Burcu Satürn yönetiminde, dolayısıyla deprem, bu tarz doğal afetlerinde beraberinde getiren bir dolunayla karşı karşıya. Aynı zamanda Satürn Eros üçgeni var. Eros biliyorsunuz aşkımızı temsil ederken ilişkilerde Satürn'den üçgen aldığı için disiplin, sabır ve ciddiyetin önemli olduğunu bizlere vurgulayacak. Satürn sorumluluk ve disiplinle alakalı olduğu için Eros tutku, arzu ve ilişkileri anlatırken bu alanlarda kendimizi manipüle edeceğimiz, dizginleyeceğimiz bir açıyı gösteriyor bizlere. Uzun vadeli bir bağ kurmaya çalışabiliriz belki karşımızdaki kişiyle. Duygusal derinlik arayabiliriz çünkü Eros Akrep'te, Venüs Akrep'te. Duygusal ilişkilerimizde sınırları belirlemekte ve gereğinden fazla disiplinli bir şekilde hareket etmekte Satürn bizleri destekleyecek. Bunun haricinde sabit yıldız olarak aşk ve ilişkiler evimizde bir Regulus Vertex kavuşumu oluyor. Regulus biliyorsunuz gücü, liderliği ve başarıyı temsil ederken Vertex kadersel olayları, karmik ilişkileri ve geçmişte öğrendiğimiz deneyimlerle alakalı bir sabit yıldız. Ortaklıklar ve açık düşmanlıklarla ilişkilendirilen bir evde oldukları için Regulus ve Vertex'in kavuşumu ilişkilerde güçlü liderlik ve karizmatik bir etki yaratabilir. İlişkilerimizde liderlik yolunu üstlenmeye daha eğilimli olabiliriz ki Koç burcundaki dolunayda yapabileceğimizden daha fazlasına lütfen söz vermeyelim. Güç mücadeleleri, kontrol konularıyla ilgili durumlar, kendimizi gösterme eğilimi, ilişkilerde kontrolü elinde tutma eğilimi, partnere karşı baskıcı davranmak, geçmiş hataları tekrar gün yüzüne çıkartarak kendimizi önde tutma eğilimimiz olabilir. Fakat dengeyi sağlamak ve karşılıklı anlayışı geliştirmek önemli olacaktır. Çünkü bu vertex aynı zamanda Venüs'e de kare açıda. Dolayısıyla kadersel olaylar ve öğrenme deneyimleri çok fazla artabilirken ilişkilerimizde zorluklar ve engeller sayesinde de büyüme fırsatı bulabileceğiz kendi hayatlarımızda. Zaten Ay Şiron kavuşumlu bir dolunay olduğu için yarası varsa şifası da var deyip burçlara geçmek istiyorum. Sevgili Koç burçları, kendinizi seçmek, İlişkilerdeki denge hakimiyetini sağlamanız gereken bir dolunay. Çünkü kendi evinizde oluyor, burcunuzda gerçekleşiyor. Kendinizi analiz edeceğiniz, bugüne kadar eğri mi yaptın, doğru mu yaptın, içsel yaralarınla yüzleşeceğin bir zaman her şeyden önce. Ben dediğiniz keskin tavırlardan uzak durmanız gerekiyor. Sağlığınıza aynı zamanda dikkat etmeniz gerekiyor. Ben ne istiyorum? Etrafımdaki düzeni yıkmadan bunun kararını alma eğiliminde olabilirsiniz. İç gücünüzü fark etmek, eski alışkanlıklarınızı bırakmak sizler için en doğru karar olabilir. Sevgili boğa burçları, kontrol dışı olaylar yaşayabilirsiniz. Arkanızdan çevrilen işler, anksiyeteye yaratacak durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ameliyat, hastalık, hastane ortamlarını ziyaret sizler için gündem konusu olabilir. İş ortamına daha çok zaman ayırmanız gereken bir dönem. İçsel dönüşüm ve şifalanma zamanı aynı zamanda sizin için. Geçmişte sizi kısıtlayan kalıpları serbest bırakabilirsiniz. Tüm burçlar için geçerli aslında. Geçmişteki kalıplarımızı artık bırakmaya zorlayan bir sistem var. Bunu her zaman söylüyoruz. Evet ikizler burçları. Sevgili ikizler, sosyal hayatınızda ve arkadaş çevrenizde pozitif değişiklikler yaşarken aşk ve ilişki alanlarında ayrılıklar, kopuşlar, yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Anlamlı ve derin bağlar kurabilir, daha fazla işbirliği yapabileceğiniz ve anlaşılmak istediğiniz ilişkilere çekilmek isteyebilirsiniz. Sevgili yengeçler, dolunayla beraber kariyerinizde bir yükseliş, başarı, tanınma getirirken aile içi olaylarda anlaşmazlık olabilir. Aile içindeki bireylerle ilgilenmek zorunda kalabileceğiniz sorunlar ortaya çıkabilir. İş hayatınızda ve toplum önündeki duruşunuz bu dolunayla beraber netleşiyor. Daha görünür olacağınız bir konuma geçiyorsunuz. Başarılarınızı kutlayacağınız zaman geldi. Zaten Plüton Oğlak Burcu'ndan çıkınca yengeçler Plüton karşıtlığından kurtulacağınız için daha çok artık evrenin size hizmet ettiğini göreceksiniz. Sevgili aslanlar, hayatınızda yeni bir ufuk açılıyor. Eğitim, kariyer ve ruhsal gelişim için kendinize zaman ayırabilirsiniz bu dolunayla beraber. Uzaklardan gelen haberler sizi sevindirirken kardeşler, kuzenler ve yakın çevrenizdeki arkadaş ortamları ile ilgili de sıkıntılar yaşayabilirsiniz veya onların sorunlarıyla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bu alanlarda sürprizli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ruhsal kimliğinize uyanış sizler için bu dolunayla beraber başlıyor diyebiliriz. Uranüs'ün boğa transiti zaten sizleri çok fazlasıyla değiştiriyor. iki bin yirmi altıda yeni benliklerinizle tanışacaksınız. Sevgili Başaklar, ortak maddi kaynaklar ve derin paylaşımlar bu dönem sizler için önem kazanacak. Ortakla yaptığınız işlerde krizler yaşayabilirsiniz.
Maddi manevi konularda daha derin düşünüp gücünüzü keşfetme zamanı sizler için. Partner ve partnerden kaynaklı sorunlar gündeminize gelebilirken hak yoldan para kazanmak önemli olacak. Hak, hukuk, adalet konularında krizler yaşayabilirsiniz. Evet terazi burçları, sevgili teraziler, ilişkiler ve denge konusunda sürprizli gelişmeler olabilir bu dolunayla beraber, çünkü tam karşınızda bir dolunay gerçekleşiyor. Paylaşım, işbirliğini yaptığınız kişilerle krizli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fakat çok uzun sürmeyebilir. Ufak tefek sorunlarla da atlatabileceğiniz problemlerle karşılaşabilirsiniz. Partnerle olan bağlarınız güçlenebilir. Dürüstlük önem kazanırken iş ve aşk hayatınızda yeni başlangıçlar yaşanabilir. Sevgili akrepler, yaşam ve iş yerinde, iş alanlarında, günlük rutin hayatınızda bu dolunayla beraber değişiklikler yapmak isteyebilir, yeni yollar arayabilirsiniz. Yeni işbirlikleri yapabilirsiniz, eski olanlarla bağınızı kesebilirsiniz. Eski iş yerinizde bir tartışma, bir kriz, bir skandal ortamı oluşabilir. Aynı zamanda sağlığınızı tehdit eden durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Arkanızdan çevrilen işleri de öğrenebilirsiniz. İş arkadaşlarınızın hakkınızda konuşması gibi rüyalarınızın, bilinçaltınızın tetiklendiği ve evrenden bu alanda işaretler alacağınız bir dönem olacak sevgili akrepler. Sevgili yay burçları, bu dolunayla hayattan aldığın zevkleri sorgulayabilir, kendin için yaratıcı projelere başlayabilirsin. Bugüne kadar kendim için ne yaptım? Bu hayattan nasıl zevk alıyorum? Benim hobilerim neler? Ben neyi yaparsam mutlu olabilirim gibi sorgulamalar içerisine girebilirsin. Aşk hayatında tutkunun ön planda olduğu bir zaman dilimi olacak. Sosyal çevren ve arkadaş çevrenle alakalı laf söz sıkıntılı durum, durumlar kapını çalabilir. Çocuklarınızla ilgili gündemlerle uğraşabilirsiniz. Hobiler edinmeyi unutmayın. Oğlak burçları, ev, aile hayatını ön planda olacak sizler için. Plüton burcunuzda son derecelerde artık sizi terk edecek ve bir daha gelmemek üzere. Evet, şu anda çok zorlanıyor olabilirsiniz ama ödüllerini de bırakıp gidecektir. Aile içi sorunlarla karşılaşabilir, ev değişikliği yapabilir, taşınabilirsiniz veya ev içerisinde düzenlemeler yapabilirsiniz. Geçmişle ilgili konuları bırakmak, evde huzuru sağlamak, geleceğe yönelik adım atmak sizler için bu dolunayda kıymetli olacak. Kariyer hayatında yeni adımlar atabilirsiniz. Sevgili kova burçları, iletişim ve yakın çevreyle alakalı konularda bilinçte farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Belki sosyal medyayı daha aktif kullanabilirsiniz. Daha fazla paylaşım yapabilirsiniz. Pozitif bakış açısı geliştirmeniz gereken bir dolunay olacak sizler için. Seyahatlerde aksaklık çıkabilir ve ruhsal farkındalıklar yaşayabilirsin. Yazılı veya sözlü projelere başlamak kıymetli olacak. Sevgili balık burçları, maddi kaynaklar ve gelir gider dengesini ayarlamanız bu dolunayla beraber önemli. Maddi güvenlik için adım atabilirsiniz veya bu alanlarda tetikleme yaşayabilirsiniz.
Özgüveni ve yeteneklerinizi takdir ederek sağlam adımlar atmanız gereken bir zaman. Yani canım kendim diyerek yola devam etmeniz gerekiyor. Eril ve dişil enerjinizi, enerjisi yüksek kişilerle tartışabilirsiniz bu dolunayda. Krizleri çözmek zorunda kalabilirsin. Belki bir ilişkiyi bitirme kararı alabilirsin ve artık bu sana hizmet etmeyen ilişkiden özgürleşebilirsin. Evet, tüm burçlar bu şekildeydi. Dolunay hepimizin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, ışıkla kalın.